Sevgili seyirciler, Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Kazakistan'da da bugün Anayasa Günü bayramı kutlanıyor. Cumhurbaşkanı Tokayev bir tebrik mesajı yayınladı. Vatandaşları tebrik etti. 2 Eylül'de de ulusa seslenecek. Ayrıntıları bize Nurgali Jusipbay Astana'dan aktaracak.
Efendim, takvim yaprakları bugün 30 Ağustos'u gösteriyor. Bugünün kardeş ülkeler Türkiye ve Kazakistan içinde önemli, özel ve anlamlı bir yeri var. Zira bugün Türkiye'de 30 Ağustos Zafer Bayramı olarak kutlanırken Kazakistan'da da anayasa olarak kutlanıyor bugünkü gün. Ve günün önemine ilişkin bugün Türkiye Cumhuriyeti Astana Büyükelçiliği de başkent Astana'da bir resepsiyon programı düzenleyecek ve bu program çerçevesinde bir araya gelecek olan Türkiye dostları önemli mesajlarla, tebrik mesajlarında bulunacaklar ve böylelikle Türkiye ve Kazakistan arasındaki işbirliği ve kardeşlik bağları daha da pekişecek, daha da güçlenecek ve biz de temsilcilik olarak bugünkü programı takip edeceğiz ve akşam bülteninde de yine özel haberlerimizle sevgili seyircilerimize selamlayacağız. Öte yandan dediğimiz gibi bugün Kazakistan'da Anayasa Günü kutlanıyor. Bugün anayasanın kabulünün 29. yılı kutlanmakta. Zira bundan dediğimiz gibi 29 yıl önce 1995'te Kazakistan'da yapılan ulusal referandum sonucunda kabul edilmişti şu an yürürlükte bulunan anayasa ve günün önemine ilişkin Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev bir özel tebrik mesajını yayınlayarak vatandaşları tebrik etti. Mesajında anayasanın sarsılmaz değerinden güç alarak tüm vatandaşlara eşit hakların sağlanacağı bir adaletli Kazakistan'ı kurabileceğimize, inşa edeceğimize inancım tamdır ifadelerine yer verdi. Öte yandan Kazakistan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada Cumhurbaşkanı Tokayev'in 2 Eylül'de parlamento oturumunda ulusa sesleneceği yönünde bir açıklamada bulundu. Söz konusu seslenişinde Tokayev ülkenin sosyal, ekonomik ve politik perspektifine ilişkin konuları merceğe alması bekleniyor. Bunun yanı sıra parlamento oturumunda yapılacak bu seslenişte, bu önemli programda milletvekillerinin yanı sıra İnsan Hakları, Kadın ve Aile Komisyonu üyeleri ve aynı zamanda STK ve iş sendikalı temsilcilerinin de katılması bekleniyor. Ve böylelikle bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlarken bu özel gün vesilesiyle en güzel, en iyi dileklerimizle tüm seyircilerimizi tebrik ederek sözümüzü yine size bırakalım.
Teşekkürler Nurgali Jusipbay. Biz de kardeş Kazakistan Anayasa Bayramı gününü kutluyoruz sevgili seyirciler.